Şimdi canlı canlı Amerika'daki durumu gazeteci Anıl Sural'dan öğrenelim. Bakalım bizimle hangi notları paylaşacak. Anıl Bey merhaba.
İyi yayınlar Tunç Arslanalp. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Washington'dasınız, seçimi takip ediyorsunuz. Bize neler anlatacaksınız? Seçimin, oylamanın daha doğrusu başladığı andan şu ana kadar neler yaşandı Amerika'da?
Amerika Birleşik Devletleri yakın tarihin en kritik seçimlerinden birini gerçekleştirdi. Koronavirüsün gölgesinde bu seçim oldu. Aslında seçimden bir ay önce oy kullanma tartışmaları damga vurdu desek yeridir. A B D Başkanı Donald Trump özellikle herkesin seçim günü sandıklara gitmesi gerektiğini vurguladı. Postayla oy kullanmanın bazı hilelere yer açabileceğini söyledi. E, fakat kendisinin de erken oy kullandığını belirtelim. Erken oy kullanma merkezlerinde ve postayla yüz milyonun üzerinde oy kullanıldı. Seçim gecesi ne oldu? Dün Beyaz Saray'da ilk başta A B D Başkanı Donald Trump önde götürüyordu. Türkiye'de sabah saatlerinde ise sandıkların daha da açılması ve kritik eyaletlerin netleşmesiyle birlikte Joe Biden önde getiriyor. E, şu ana kadar da baktığımızda iki yüz yetmiş electoral vote'a en yakın Joe Biden olduğunu söyleyebiliriz. E, Fox News'e bile Donald Trump'a yakın bir isim, hatta Donald Trump'ın her gün bağlandığı medya kuruluşunda bile e, Joe Biden'ın başkanlığa bir adım önde olduğunu kendileri de söylüyor. Buraya ne, nasıl gelindi? Koronavirüs tabii ki e, Amerika'da yüz bin kişi günde koronavirüse yakalanıyordu. Bu da rekor bir seviye. E, önceki günlerde de doksan bin seviyesine geriledi. Ama yine de yüksek. Bundan dolayı Donald Trump'a karşı oy vermek için e, demokratlar birleşti. Kararsızlar önemliydi. Kararsızların oy kullanması da Joe Biden'ın bir adım önde olması gerektiğini gösterdi. Diğer önemli bir notu paylaşayım. Dün seçim merkezlerini ziyaret ettik yayınlar için. Burada gördüğümüz sandık başkanlarıyla konuştuk. Kendileri e, şu anda pek kuyruk olmadığımı, olmadığını fakat çoğu kişinin erken oy kullandığını söyledi. iki bin on altı seçimlerine göre iki kat fazla benim gittiğim Washington bölgesinde bir yerde e, bu kadar yüksek bir katılım vardı. Zaten şu anki rakamlara bakacak olursak en son e, Barack Obama altmış beş milyonla başkan seçilmişti. Şu an Joe Biden e, resmi olmayan sonuçlara göre yetmiş milyonun üzerinde bir oyu var. Bu bir rekor. Katılım da yüzde yetmişlerin üzerinde olacak. yüz yıl önce yüzde yetmiş bir olmuştu ve Barack Obama döneminde sandığa katılım oranı yüzde altmış beşti. A B D Başkanı Donald Trump'ın özellikle karşıtları Beyaz Saray'ın da çevresindeydi. Beyaz Saray'da geniş güvenlik önlemleri alındı. Şunu da söyleyelim, yayınlarınızı da takip ediyoruz. Önemli bir noktada Senato var. Senato'da e, Cumhuriyetçiler önde götürüyor. Yani Biz baktığımızda genelde dört sene seçilen başkan ikinci dönemi de alıyor. E, sadece dokuz başkan bunu becerememiş ama diğerleri genelde seçimin galibi oluyordu. E, A B D Başkanı Donald Trump e, Senato'da kazanacak, Cumhuriyetçi Partisi Donald Trump'ın, fakat başkanlığı kaybedecek gibi resmi olmayan rakamlara göre, yani biz e, burada ne görüyoruz? Cumhuriyetçiler de Joe Biden'a oy verdi. Kararsızlar da Joe Biden'a oy verdiği için e, kendisi şu an önde götürüyor. Açıklamalara baktığımızda aslında gece yarısı ilk konuşmayı A B D Başkanı Donald Trump yapmadı. Joe Biden yaptı. Donald Trump'tan biz bekliyorduk. Çünkü kaynaklarımıza baktığımızda dört yüze yakın kişi Beyaz Saray'da kutlama için, daha sonra da Trump Otel'de toplanması bekleniyordu. Ama Joe Biden çıktı. Sandıkları terk etmeyin. Belki sabah, belki iki gün sonra, bir hafta, hatta bir ay bile olabilir. Ama biz galibiyeti ilan edeceğiz. Hiç siz merak etmeyin şeklinde bir açıklama yaptı. Daha sonra Donald Trump Beyaz Saray'da bir konuşma yaptı. Son açıklamalara baktığımızda Joe Biden biz galibiz, en yakınız, merak etmeyin. Donald Trump'a baktığımızda ise aslında seçim öncesi avukatlarına işaret etmişti. Ben seçim gecesi sonuçları istiyorum diye, istediği gibi olmadı ama avukatları birçok yere itiraz ediyor. Bu itiraz ettikleri yerlerde, özellikle kritik eyaletlerde oylar tekrar sayılabilir. Michigan, Wisconsin, bu bölgelerde North Carolina ve Ohio'da sayılabilir. Dünkü analizlerimize göre Joe Biden Ohio'da önde getiriyordu. Bu da kendisini aslında bir adım önde çıkarıyordu. Çünkü Ohio eyaletini geçtiğimiz iki bin on altıda Donald Trump almıştı. Daha sonra kendisi geriye düştü ve kritik eyaletlerde kaybetmesiyle dün Joe Biden, Donald Trump bir adım öne çıktı. Ama sandıklardan sonra sandıklarda daha çok Cumhuriyetçiler oy kullandı. Postayla ve erken oy kullanma yöntemi seçen yüz milyona yakın kişi daha çok demokrattı. Hatta anketlere bakacak olursak yüz milyonun yüzde sekseni, yüzde seksen beşi demokratlardı. Zaten açıklamalara baktığımızda A B D'nin ortası kırmızıya rengini almış durumda. Yani Cumhuriyetçiler kazanmış ama kıyı şeritlerine baktığımızda, nüfusun da yüksek olduğu yerlere baktığımızda ise mavi, yani demokratlar önde. Seçimlerden önce sonuçların hemen açıklanmayacağı seçim haftası, hatta seçim ayı bile olabileceğini söylediler. Çünkü açıklanması sürecek gibi. Bakalım yüksek mahkemeye taşınacak mı? Bu da postayla gelen oyların sayılmasıyla önemli. Amerikan medyasına baktığımızda da bir karışıklık var. Çünkü kimi eyaletlerde postayla gelen oylar ilk başta sayıldı ve daha sonra sandıklara geçildi. Ama çoğu eyalette ilk olarak sandıklar sayıldı. Sandıklardan sonra da postaya geçildi. Posta sonucunda e, demokratlar önde. Donald Trump'ın açıklamalarına baktığımızda ise e, Twitter sekiz tweetin dördünü bu uygun değildir, seçim manipüle etmeye çalışabilir şeklinde bir not düştü. Bu da önemliydi. Dediğimiz gibi Başkan Washington'da bir gerginlik var ama Temsilciler Meclisi'nde söyleyecek olursak Temsilciler Meclisi'nde e, mevcut e, demokratlar mev- mevcudiyetini korudu ve kendileri devam edecek. Senatoya baktığımızda ise e, Cumhuriyetçiler bir adım önde. Onu da belirtelim. Resmi olmayan sonuçlara göre Amerikan medyasına baktığımızda, özellikle C N N'i ve diğer ajansları takip ettiğimizde bu konuda çok hassas davranıyorlar. Evet, Joe Biden bir adım önde ama dün seçim gecesi de sabah saatlere kadar Donald Trump öndeydi. Oyların tamamen sayılması lazım şeklinde bir açıklama yapıyor. Arizona da burada kritik. Arizona geçmişte cumhuriyetçi olan bir eyaletti. Fakat bu sefer Joe Biden demokratların önde olduğunu görebiliriz. Sizin de sorunuz olursa onlara yanıt verelim.
Ee, teşekkür ediyoruz e, Anıl Bey. Kolaylıklar diliyoruz size. Sevgili izleyiciler, yine konuklar.